Bitti mi devrem? Buraya kadar mı? Sen silahsız birini vurmazsın be devrem. Sen öyle adam değilsin.
Tunç'u öldürüyordun. Oğlum lan. Ne zaman bu kadar alçak oldun Cevher?
İnsan değişiyor devrem. Ne yapıyoruz şimdi?
Abi, abi çok yaklaşma abi. Karışmayın siz.
Abi saçmalama.
Mesut abi.
Nasıl buldun lan beni?
Zila sağ olsun.
O mu sattı beni? Yapmaz. Benim Zila'm yapmaz onu.
Senin Zilan yok zaten. Geri zekalı. Senin aklın sattı seni.
Ne diyorsun lan sen? Zila nerede?
Nerede bıraktıysan orada. Mezarında.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Zila nerede? Yaşıyor. Zila yaşıyor. Biliyorum Mesut. Saklıyorsunuz benden. Saklıyorsunuz lan benden.
Zila yaşasa ne olur lan? Yüzünü göremeyeceksin bir daha. Ne fark eder?
Madem öldü, beni de öldür. Beni de öldür. Öldür beni.
Mesut yapma. Ha!
Zila. Bu kim lan? Zila nerede? Zila'ma ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan? Zila! Zila'ma ne yaptınız?
Öldü Zila.
Zila!
Öldü. Bir sürü insan katlettin onun için. Ama öldü. Gelemez artık. Hepimizi öldürdün lan sen. Geçmişimizi öldürdün.
Zila!
Ali.
Abi, abi tamam abi. Abi yeter.
Sen çıksana biraz.
Ben mi? Niye?
Kızım şüphelinin önünde tartışma benimle. Çık hadi.
Ulan şerefsiz! Hasta yatağında adam vurmak var mı lan? Daha 10 gün olmadı müdürümün torununu kaçırdınız. Çocuğa dokunmak var mı lan kitapta? He? Cevap ver lan bana! Cevap ver lan! Cevap ver! Cevap ver lan! İt! Bağırma lan! Bağırma! Vereceksin bize Timur'u. Nerede yaşıyor? Ne yiyor? Ne içiyor? Kimle yatıp kalkıyor? Her şeyi anlatacaksın bir bir lan! Yoksa bitersin. Şurada şimdi bitiririm seni. Yazarım raporunda intihar diye kimsenin gıkı çıkmaz. Anladın mı lan?
Ne ara ya?
Sakin ol sen.
Ya müdürüm yapmayın. Böyle olur mu?
Olmaz elbette, haklısın. İki çay getirsene sorgu bire. Ya da kahve mi içersin sen?
Kalk lan kalk! Nerede lan Timur? Nerede Timur?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun lan? Nasıl bilmiyorsun?
Hadi hayırlı işler.
Eyvallah Yıldırım abi. Yıldırım.
Ne var?
Gel gel gel. Rapor almışsın.
Mecburen.
Eklem zorlanması. Omuzdan.
Evet.
Nasıl oldu? Benim oğlana vururken mi?
Siz mecbur ettiniz. Tatlıya bağlayalım dedik.
Bağlamayalım. Gel biz sana adam gibi bir rapor alalım Yıldırım.
Dur, ne yapıyorsun? Bırak!
Beni vuracaksın ha? Beni mi vuracaksın? Nereye lan? Nereye? Abi! Abi! Abi bırak! Abi!
Ne oldu?
İçinden bir sayı tut.
Ne?
Tut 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 tut. İçinden bir sayı tut.
Tuttum.
Şimdi bırak. Bırak. Bıraktın mı? Bıraktın mı lan?
Kapıyı kilitle.
İnanmıyorum ya. Ne yapıyor ya bu?
Abi! Fena harcayacak herifi. Abi!
Hadi Mesut aç şunu. Ya Allah kahretsin aç şunu.
Karışmayın.
Abi! Abi! Yapma!
Karışmayın dedim size.
Şimdi avukatı falan bırak Kadir. Emniyet de değil burası. Başka yerdeyiz diye düşün. Bak silahların patladı, adamların. Ne kadar mekanın varsa patladı. Bana Maruf'u vereceksin, yaşayacaksın. Tek bir defa soracağım. Maruf nerede?
Ben nereden bileyim nerede? Kaçtı gitti işte. Sen de oradaydın, ne bileyim.
Ne bileyim ben?
Abi yapma, gözünü seveyim yapma, yapma abi. Abi!
Anahtar.
Abi!
Anahtar. Buranın bir yedek anahtarı olması lazım. Hadi Ali, anahtarı bul. Ah Mesut, ah!
Yedek anahtar, yedek anahtar. Yedek anahtar nerede?
Ne oluyor Ali?
Ya sorgu odasının yedek anahtarı lazım. Çabuk çabuk!
Neden? Ne oldu?
Ya Kadir içeri kilitledi.
İçeri mi kilitledi? Nasıl ya? Aç şunu Mesut, aç. Aç şunu be, aç.
O koruduğun şerefsiz var ya, benim kardeşimi delik deşik etti. Kardeşimi! Azrail'le cebelleşiyor şimdi. Çocukları benden hesap soruyor. Nerede babamı vuran it diye? Ben de sana soruyorum. Nerede benim kardeşimi vuran it? O koruduğun, sakladığın şerefsiz nerede? Karışmayın dedim!
Yeter be Mesut, yeter! Yeter! Allah kahretsin. Elimden almazsak öldürür Mesut abi bu adamı.
Abi! Abi dur! Abi dur, gözünü seveyim. Dur ya!
Ya durmuyor işte. Durmuyor. Uğraşmadık mı sanıyorsun? Telefonu parçaladı, kamerayı indirdi. Kapıyı kilitledi. Ali! Nerede şu anahtar? Ya Allah kahretsin Mesut!
Bak benim kardeşim oradan kalkamazsa hepinizi taşa yatırırım, taşa! Sen, adamların, o kansız Maruf. Musalla taşını bildin mi? Bir tanenizi sağ koymam. Mezarınız olmaz lan sizin. Toprağınız bile olmaz. Parçanızı bulamazlar lan sizin. Anladın mı beni, anladın mı? He?
Kimsin lan sen? Kimsin sen beni?
Kimiyim ben? Gel.
Mesut yapma. Yapma! Abi! Abi! Abi yeter. Öldürdü adamı. Abi yeter, abi yeter, yeter, yeter!
Abi!
Sizden bir şey olmaz.
Abi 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 tamam tamam.
Abi dur! Abi dur, tamam. Tamam abi.
Çıkın lan dışarı. Çıkın lan dışarı.
Abi tamam.
Çıkın lan dışarı.
Abi lütfen abi dur.
Hakan, Hakan bırak, kalbini kırarım bak. Bırakın lan.
Abi! Abi hadi, hadi.
Al Beril.
Yolunu şaşırdı.
Gazla buradan.
Asıl sen gazla. Düş yakamdan.
Senin demenle olmaz kızım. Harcatma kendini.
Bırak lan kızı bırak. Tunç tut. Karışma sen. Gel lan buraya. Aa.
Ben bu tokmak kafaya acayip uyuz oluyorum ha. Başlayacağım onun bowlinginden, kızından. Şaka lan, şaka. Garip. Garip.
Tunç yapma. Yapma Tunç, dikkat et.
Bırak lan kardeşimi. Bırak, çekil.
Bırak Tunç'u, bırak. Bırak. Bıraksana ya. Ya bırak. Dikkat et. Bırak.
Dur lan. Dur.
Bırak. Ya bırak beni. Ya bıraksana.
Kafanı kırarım ha.
Abi kurtar beni.
Ya bırak.
Abi köpeği al üstümden.
Bırak. Ya bıraksana.
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Çek itini kardeşimin üstünden.
Abi.
Kardeşin misin?
Abi.
Bu veledin abisi misin?
Beğenemedin mi?
Yo yo, beğendim. Beğendiğim için de. Gel lan buraya, gel buraya. Kalk. Kalk yerden, kalk. Gel buraya, gel. Gel bakalım, gel gel gel. Gel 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 gel. Oo.
Heh, işte ben de bunu tarif ediyorum. Aynen böyle atacaksın.
Bu kesmedi, bir de sen de denesen. Gel bakayım buraya, gel.
Ya bırak baba ya. İyi misin Tunç?
Ya baba.
Bir şeyin yok ya. İyiyim iyiyim. Babamla tanış. Bu da garip.
Memnun oldum küçük hanım.
Baba gazoz alacağım. Para versene.
Vereyim. Bakalım. Yeter mi?
Yeter.
Hı.
Sen de bir şey ister misin baba?
Yok yok, sağ ol. Aman! Ne yapıyorsun lan? Deve! Bir şey oldu mu lan?
Yok.
He? Ben sana ne diyorum? Atlama diye öyle sokağa. He? Ne diyorum sana?
Önüne baksana lan velet.
Nasıl geliyor bu adam böyle ya?
Sen bir dakika dursana şöyle. Dur böyle. Kaybol. İn lan aşağı, in. Deve! Ara sokakta nasıl gidiyorsun lan sen?
İndik, ne olacak?
Yine mi sen lan?
Ne tesadüf değil mi?
Boktan tesadüf, boktan.
Bozma ağzını.
Baba bir şey söylesene şu adama ya.
Sen karışma, sen karışma, dur burada. Dur.
Babanın kimseye bir şey diyecek hali yok bu ara. Değil mi Mesut komiserim?
<laughs>
Baba ne diyor bu adam ya?
Tunç! Sus! Sus!
Millete diş geçiremeyince oğlana mı sardın? Ayıp be ayıp.
Bak, çok konuşma. Bas git, benim başım belaya sokma.
Başın zaten belada. Dikkat et kendine. Eziveririm sokak aralarında.
Bora, hayatım gel artık.
Kardeşim, hadi bin arabana, yürü git.
Yürü git. Yürü git lan.
İn dedim. Sen ne diyorsun lan? Ha? Sen ne diyorsun lan? Sen ne biçim konuşuyorsun lan? Sen kim oluyorsun lan? Ha?
Delirtmeyin lan beni! Delirtmeyin! Bin arabana! Yürüyün!
Yardım edin!
Kimsin ulan? He? Kimsin? İn arabana!
Hay Allah'ım ya, biri yardım etsin!
İn! İn lan şunu! İn!
Bora!
Gelin!
Manyak mısın sen ya? Ne yapıyorsun?
Manyağım lan manyağım! Yürüyün!
İyi misin?
Baba iyi misin?
İyi misin?
İyiyim. Gazoz alalım hadi.
Bora!
Hadi yap durma hadi. Hadi yap. Hadi bir hata yap Nihat. Bırak o silahı. Bir yere mi gidiyorsun?
Evime bir sakıncası mı var?
Boş yere gidiyorsun. Orada dövecek kimse yok. Müsaadenle Rıza baba.
Demek avukat ha?
Lan!
Ne oluyor abi?
Usta. Mesut ne yapıyorsun?
İnsan değilsiniz lan siz. Sana falan gerek yok.
Mesut oğlum yavaş.
Abi!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Kaç tane sıktım? 5. Altıncısını deneyelim mi?
Mesut! Ne yapıyorsun sen?
Mahallede. Caminin altındaki sokakta. Eski ev var. Gecekondu. Sami orada. Yemin ederim. Yemin ederim orada abi. Kız da orada.
Beyler alın bunu buradan.
Delirdin mi sen? Delirdin mi?
Ben Komiser Mesut Güler'i. Sen beni sorguya falan çekemezsin. Feriştahım gelse çekemez. Niye biliyor musun? Ha? Niye? Niye biliyor musun? Çok basit Korkut, çok basit. Çünkü ben namusluyum. Sen namussuzsun. Seni milli oyuncak gibi kurup kurup üstüme salanlar var ya. Seni yemleyenler. Onlar da namussuz. Alayınız namussuzsunuz. İnanmazsan bu duvarlara sor Korkut.
Ben Komiser Mesut Güner'i. Bu dört duvar arasında çok kafa patlattım ben. Bu duvarlar şahit. Bu duvarlar biliyor. Bir tek masumun kanı bulaşmadı elime. Benim kursağımdan bir tek susam tanesi bile geçmedi. Hakkım olmayan. Anladın mı lan? Anladın mı lan?
Sen kim diyorsun lan?
Bırak! Çıkın lan ortaya! Müdürüm, müdürüm.
Ödeyeceksiniz bunu abi. Çok fena ödeyeceksiniz.
Ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın?
Bırakın lan beni! Bırakın!
Ne yapıyorsunuz lan?
Çıkın! Bırakın! Bırakın lan, bırakın!
Abi ne yapıyorsunuz?
Mesut abi.
Çıkın dışarı! Çıkın dışarı! Abi!
Abi.
Usta.
Çek!
Abi.
Abi!
Mesut.
Usta buradayız usta.
Abi!
Mesut iyi misin? Mesut.
Abi!
Çekil oğlum ya. Çekil. Ya baba bak şuna ya. Yemek mi istiyor, su mu istiyor, dayak mı istiyor? Ver sussun ya. Kafam zonkluyor zaten.
Tunç yeter!
Ya ne var ne? Ne yeter ne?
Sen kimsin lan? Kimsin sen?
Bak nutuk çekeceksen hiç dinleyecek kafada değilim baba. Yeterse yeter, ne yapalım?
Kimsin lan sen?
Vur bir tane daha. Vur hadi vur! Vur!
Kimsin lan sen?
Vur lan!
Kimsin sen? Kimsin? Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun? Lan gerizekalı. Ben ne yaptım lan sana? Ne yaptım lan ben sana? Ömrümü verdim lan. Ömrümü verdim sana. Kalk, kalk, kalk ulan. Kalk. Gel buraya. Buraya gel. Al bunu, beni vur lan. Vur beni artık. Gebereyim ulan. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Ya sen beni öldüreceksin ya ben seni. Böyle mi olalım lan? Böyle mi olalım? Böyle mi olalım? Ha?
Ne yapıyorsun?
Sakın inme arabadan.
Mesut!
İnme dedim. Nereye lan?
Abi!
Nereye dedim lan?
Bu ne oğlum, bu ne?
Abi bırak beni, ben gideyim.
Nereye lan? Ne yapmaya? Adamları bulduğunda bize mi söylemiyorsun?
Onlara da sıra gelecek. Ama önce babalarını geberteceğim. O Akifleri geberteceğim.
Geberteceksin. Bu silahla.
Evet bu silahla. Savcıya falan çıkmayacak o.
Lan. Gerizekalı mısın lan sen? Ha? Gerizekalı mısın?
Abi.
Konuşma. Hiç mi bir şey öğretemedik lan sana kaç senedir? Kovaladığımız itlerden farkın yok mu oğlum senin? Ha? İtler gibi sokaktan silah bulup dayılık yapmak ne demek?
Abi. Pınar ölüyor abi o adamlar yüzünden. Pınar ölüyor.
O zaman delikanlı olacaksın. Gidip kendi silahınla vuracaksın. Yiyorsa bir tane de kendine sıkacaksın. Böyle serseriler gibi plan kurmayacaksın.
Gelene bak, olay yerinde bile rahat yok.
Kolay gelsin müdürüm. Cinayet şube devralıyor olayı.
Öyle mi? Neden?
Emir öyle.
Ne oldu? Üstümüze saldığınız köpek geberdi gitti, tutuştunuz değil mi?
Ali.
Abi bırak ya.
Tamam.
Ekip arkanda diye dayılanma. Baş başa da görüşürüz, unutma.
Lan senin.
Komiserim, komiserim durun, yapmayın.
Bırak, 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 bırak. Gel buraya. Gel, gel. Bak şuraya bak. Bak lan bak. Bak adamına bak. Zekeriya'ya iyi bak. Hepinizi bu köpek gibi geberteceğim. Bir gün böyle karanlık bir yerde keseceğim gırtlağınızı. Keseceğim. Kendi adamlarınız gelecek cesedinizi almaya. Müdürüm!
Mesut tamam.
Duydum lan. Duydun mu? Rıza Baba'ya yaptığınızı yanınıza bırakmayacağım. Yalvartacağım ulan hepinizi. Yalvartacağım. Bize bulaştığınızda pişman edeceğim sizi.
Savcıyı da ayarlamışsın. Müdürün zaten izinde. Evrak tamam. Cinayet sizindir Yakup komiser. Hayrını gör.
Sık! Sık da bitsin şu iş komiser! Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben kurtuldum sayılır da senin çilen daha yeni başlıyor Maruf.
Mesut! Mesut! Tamam bırak tamam. Tamam. Tamam bırak tamam. Tamam.
Toplansın ortalık. Öyle gürültüye gitmesin değil mi?
Mesut.
Hadi Selin hadi.
Hadi kalk hadi.